Merhaba. 12 Şubat 2024 tarihli günlük gökyüzü yorumu ile karşınızdayım. Umuyorum her şey hayatınızda iyi geçiyordur ve yolundadır. Şimdi 12 Şubat'a Ay Balık burcundayken giriş yapacağız. Ay Balık burcunda tabii su grubunda olmuş olduğu için ayın rahat etmiş olduğu bir pozisyon. Duyguları ifade etme anlamında daha rahat bir konumu var ama Ay Balık burcundayken biliyoruz ki biraz böyle sınır bilme, sınır koyma konularında zorluk yaşar. Çok derindir, çok psikolojiktir. İnsanların derinliklerine kadar inme konusunda çok başarılıdır. Somutlaşma konusunda bir takım başarısızlıkları vardır. Çok böyle gözü yaşlı bir burçtur biliyoruz ki Balık burcu böyle çok adanmakla, çok kurban olmakla ilgilidir. Ve gün içerisinde, yani 12 Şubat tarihi içerisinde ayın Neptün'le olan bu kavuşumu sanki böyle gözyaşlarımızın seller seller gibi olacağına sanki böyle bir vurgu yapıyor. Oldukça ruhsal, oldukça duygusal, oldukça yaratıcı, oldukça sınırların dışına aslında bizi taşıyan yoğun bir enerji, bir melankoli tarzı bir enerji, bizi böyle çok derine ve dibe çekebilecek, bizi dağıtabilecek bir enerji olduğunu söyleyebilirim. Hani böyle sigaraydı vesaireydi, alkol gibi şeyler varsa hani böyle bir bağımlılık geliştirmemek ya da onlara doğru bir eğilim göstermemekte bir fayda olabileceğini düşünüyorum. Ama böyle ressamlar için, sanatla uğraşanlar için ya da böyle hayranlıkla hani evde böyle şişeleri alıyorlar, boyuyorlar, böyle etraflarını falan süsleyip yeni sil baştan şekle getiren beyefendiler, hanımefendiler var ya, onlara da inanılmaz hayranım. O tarz tasarımlar ve yaratım enerjileri için muazzam bir kombinasyon Ay Neptün Balık burcunda ve tabii ki de çok derinleştirdiği için, bizi çok dünyanın dışına doğru çıkarmış olduğu için bir takım rüyalar ve metafizik konularla da bizi haşır neşir edebilecek bir vurguya işaret ediyor. Belki uyurken derinleşebiliriz ya da derinleşmenin getirdiği bir takım korkular sebebiyle de biraz uykuyla ilgili de sorunlar da yaşayabiliriz. Sonra gün içerisinde Ay ve Mars arasında bir sekstil açı olduğunu görüyoruz. Kalemimi hemen kullanıyorum. Şu anda bahsettiğim Ay Neptün kavuşumu şuydu. Burada Mars 29 derecede. Ay biliyoruz ki çok hızlı ilerliyor. 2,5 günde bir burç taraması yapıyor diyelim. Böyle tarama gibi de enteresan oldu ama Ay ve Mars arasında bir destekleyici bir açı var ama Mars artık çok yorgun. Yani artık o kaostan, o Mars'ın fevriliğinden Oğlak büyük bir ihtimalle sıkıldı. Çünkü ele avuca sığmayan bir Mars'tan bahsediyoruz ve sürekli disiplin altında tutulmaya çalışılıyor. Sürekli kontrol altında tutulmaya çalışıyor. Hani bu dolar böyle fırlayacak diye bekliyoruz ya, sanki böyle baskı altına alınmış olan bir Marsyen enerjimiz var. Evet, bizi disiplinli bir hale getirdi, kontrollü bir hale getirdi, bir asker edası gibi Hayatımızı planlama konusunda bizim büyük bir ölçüde bir disiplin içerisine soktu ama yani Mars bundan da çok hoşlanan bir gezegen değil. Yani ateş enerjisi vurmak istiyor, kırmak istiyor, dağıtmak istiyor, hızlı bir şekilde hareket etmek istiyor. Hani bu disiplinli sürecin vermiş olduğu ya da bu sorumlulukların vermiş olduğu bir yorgunluk ve yılgınlık enerjisi var. Ve Ay da artık son derecelere doğru gidiyor ve Mars'ta da bu şekilde 29 derecede, yani çok böyle kritik bir derecede gene bir takım konularla ilgili motivasyon göstermek, karar almak noktasında evet destekleyici bir takım faktörler olabilir, bizi motive eden konular olabilir ama bir yorgunluk ve kriz enerjisinde ne yapacağımızı söyleyebilirim, deneyimleyeceğimizi söyleyebilirim. Mars ve Neptün arasındaki sekstil açıyı birkaç gün önce yaşadık. Ay kontağı sebebiyle Neptün gene Mars'a ne yapacak? Bir etki gönderecek. Mars-Neptün kontakları tabii bizim yaşam enerjimizi daha pasifize eden, daha başkalarına aslında bağlı kılan, böyle daha hayalci işlerle uğraşanlar için işte böyle daha yaratıcılık, daha imajinasyon gerektiren işlerle uğraşanlar için aslında çok muazzam bir dinamiğin ortaya çıkabileceği bir süreç. Sadece 29 derecede olmuş olması bize bir takım artık bitse de gitse durumunu oluşturabilir. Bir de şimdi Mars'ın 29 derecede Oğlak'ta olması, yani Satürn balığı da tabii ki de otomatik olarak aklımıza getiriyor. Şimdi Satürn biliyoruz ki yaptığımız eylemlerin karşılığını bize veren bir gezegen ve sonuç olarak Mars Oğlak'a girdiği andan itibaren biz nasıl davrandık, nasıl karar aldık, nasıl tepkiler verdik, ekonomimizi nasıl planladık, vergilerimizi ödedik mi gibi bütün Oğlak arketipleriyle alakalı aslında bize de ne yapacak orada bir ödül verecek. Yani başarılıysak bir ödül. Eğer böyle ufak tefek defolar ve kaçamaklar olduysa da onunla ilgili de bizi gerçekten hem yaratıcılığımız yönünde hem de duygusal anlamda bir takım zorlamaların içerisinde ne yapabilir? Koyabilir. Bunu bu şekilde görmekte fayda var. Tabii Ay Balık burcundayken ilişki temaları çok ön plana çıkacaktır. Neden ilişki ön plana çıkacaktır? Çünkü antisi enerji çalışacak. Şimdi antiside zaten Güney Ay düğümü terazide hepimizin ilişkileri böyle bir terör alanı gibi değil mi? Yani böyle ilişki kurmakta, diplomasi geliştirmekte zorlanıyoruz. Çünkü evren bizden çok ikili ilişkilere odaklanmamamızı, ilişkilerin içerisinde de bir cesaret ve bir atılım göstererek kendi özgür alanlarımızı kurabilme cesaretini göstermemizi istiyor. Yani ilişkiyi ya da diplomasiyi kes, böl, boz anlamında değil ama artık böyle çok mıç mıç olma da diyor. İşte %60, %40, %65, 35'i ne yap diyor? Başar diyor. Yani %65 kendini ortaya koy diyor. Neden böyle bir uyarıda bulunuyor bize? Çünkü çalışma hayatı ile ilgili 2025 sonrasında Kuzey-Güney Ay düğümü yön değiştirdiğinde, yani Güney Ay düğüm Başak'a, Kuzey Ay düğüm Balığa geldiğinde yine aslında bizler kendi yaratıcılığımızla ayakta kalmayı öğreneceğiz. Belki de o Marsiyen enerji bize şu anda kendimizle ilgili bir şeyleri inşa etmemizi ve sonrasında da bu inşa ettiğimiz konuyla ilgili adanarak çalışmamız gereken bir döngüyü anlatıyor. O yüzden bizim bu dönem, yani 12 Şubat döngüsündeki 13 Şubat'ta Ay Koç burcuna geçecek. Bu ilişkilerle ilgili konuları iyi de bir değerlendirmemiz gerekiyor. Bizim böyle başımızı döndüren, bizi böyle kendimizden geçiren ilişkilerimize nasıl sahip çıkmalıyız? Bu ilişkiye adanmalı mıyız? Ya da ben bu ilişki içerisinde ne kadar nefes almalıyım gibi soruların da aslında yarın cevabı olacak 14 Şubat öncesinde. Tabii 14 Şubat neşe doluyor insan diyebilecek miyiz, diyemeyecek miyiz? Hiçbir fikrim yok. Ama her şeyin hayırlısı olsun tabii ki de. Şimdi 12 Şubat'ta bir konu daha var. Ayın boşlukta olmuş olduğu döngü, yani 15.31 ve 16.25 aralığında bizim böyle kendimizi halsiz, takatsiz hissettiğimiz zamanlar olur. Şimdi diyeceksiniz ki ben hep öyle hissediyorum ama gün içerisinde bazen böyle hiçbir şey yapmadığımız zaman dilimleri olur ya da yeni bir şeylere konsantre olmakta zorlandığımız süreçler olur. İşte o süreçler ayın genelde boşlukta olduğu süreçlerdir. Yani ayın etki herhangi bir gezegenden majör anlamda etki almadığı bir süreçtir. Yoksa her an her nokta gezegenler birbirine aslında bir etki gösterirler. Sadece bir temel açıyla ilgili bir ay orada bir problem yaşar. Eğer hani namaz kılan bir insansanız işte 15.31 16.25 aralığına namazınızı getirebilirsiniz. Dualarınızı getirebilirsiniz. Zikirlerinizi getirebilirsiniz. İnandığınız konu her neyse onunla ilgili ritüellerinizi ay boşlukta zamanla getirebilirsiniz. Ya da kendinize sadece doğaya inanıyorsanız inandığınız şeyle ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Burada önemli bir topraklanma, önemli bir rahatlama enerjisini ne yapacaksınız? Alacaksınız. Çünkü ayın yapacağı ilk açıyla beraber ruhunuz da enerji merkezlerinizde arınmış olacak ve yeni ilk enerjiyle temas etmiş olacak. Yani kısaca ise 12 Şubat oldukça duygu yoğun bir gün, yaratıcılık anlamında bizi oldukça yüksek seviyede, maksimum seviyede yukarı çıkaracak olan bir gün. Bağımlılık konularına oldukça dikkat etmemiz gereken bir gün. İlişkiler noktasında ilişkilerimizle ilgili ne kadar nefes almalıyız, ne kadar es vermeliyiz, nasıl boşluklar oluşturmalıyız? Belki ay boşlukta döneminde bunları düşünebiliriz. Ay Mars enerjisi evet bize bir atraksiyon verebilir hayallerimizin peşinden gitme noktasında. Ama bir takım krizler de bize ne yapabilir? Çıkarabilir. Bu krizin çıkma sebebinin ise ayın Oğlak Burcu'na geçmiş olduğu süre içerisindeki eylem ve davranışlarımızın karşılığı olarak görebiliriz. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnandığınız şeye emanet olun. Hayırla kalın lütfen. Yarın hepimiz için güzel bir gün olsun. Sevgiler, saygılar.